çok etkili olmaya devam ediyor. Biz bunu sahada da görüyoruz. Bunun e, tabii yani İngiliz istihbaratıyla, Amerikan istihbaratıyla belli noktalarda da işbirliği yapılıyor olabilir. Yani Amerika'nın topladığı bilgileri ve istihbaratı, kritik bilgileri e, İsrail'le pek paylaşmadığını düşünemiyorum. Yani aşağı yukarı neredeyse birçok şeyi, yani her şey olmasa da birçok şeyi paylaştığı kanaatindeyim. Şimdi e, durum böyle. İki ülke hava sahası tabii kapandı. Türk uçakları zor durumda kaldı. Başka ülkelerin uçakları aynı şekilde. Hatta ben de e, Bangkok'tan dönüyordum. İstanbul'a geliyordum. Ee, Endonezya'daki fuar dönüşünde aktarmalı Jakarta, Bangkok, Bangkok, İstanbul. Benim içinde bulunduğum uçak da İran hava sahasını bypass ederek, teğet geçerek daha kuzeyden, Hazar'dan, e, Kafkaslardan Türkiye'ye giriş yaptı. Dolayısıyla bu problem hala devam etmekte. Hatta bazı Türkiye'nin e, sivil havacılık kuruluşlarının personelleri de Irak'ta, e, bazıları İran'da e, mahsur kalmış durumda. Onlar hava sahaları açılamadığı için e, Türkiye'ye uçakla dönemediler. Belki karayoluyla e, onların tahliyeleri söz konusu olacak diye düşünüyorum. Şimdi tabii e, Netanyahu bir açıklama yaptı. Dedi ki benim niyetim, yani İran halkıyla bir sorunum yok, yani onlara e, bir şeyim yok. Ama İran rejimiyle hesaplaşıyorum. İran rejimini bitireceğiz bir şekilde dedi. Dolayısıyla işin bu yönünde de bu en psikolojik harekatın bir parçası. Yani İran'da o rejimin zayıflaması, devrilmesi, bir ayaklanmanın çıkması için de bir yol yapmaya çalışıyor. Bir taraftan zaten Amerika'da ve Fransa'da yaşayan e, rejim aleyhtarları var, muhalifler var. E, onlar onları da harekete geçirmeye çalışıyorlar. Böyle de bir yönü var. Şimdi e, biraz da bundan sonra neler olabileceğini değerlendirelim. Türkiye'nin konumuna bir bakalım. E, Türkiye ne yapmalı? E, Avrupa ülkeleri ne yapıyor? Trump ne yapacak? E, silahlı mücadelede, çatışmada bundan sonra neler yaşanabilir? Şimdi bunu değerlendirelim. Seyirciler, Türkiye bakımından tabii çok riskli tarafları olan bir şey. Şöyle anlatayım. Şimdi Türkiye, İran, Türkiye'nin böyle geleneksel olarak genellikle iyi ilişkilere sahip olduğu bir ülke ama problemler yaşadığımız başlıklar da var. Rekabet ettiği de doğru iki ülkenin, özellikle P K K terörüyle ilgili mücadele sürecinde Türkiye'nin İran'dan beklediği desteği alamadığını söylemek istiyorum. Burada da P K K'nın bir uzantısı olan P J A K var. Hatta bu P J A K unsurları bu gelişmeler sırasında yani İsrail'in saldırılarından da memnun olduklarını ortaya koydular. Yani böyle bir ayrılıkçı tarafı olan bir yapı olduğu için onlar da bir yönetimin düşmesi, zayıflaması ve de bir Kürt etnik bölgesinde otonomi veya bir bağımsızlık arayışı içinde oldukları görülüyor. Türkiye bakımından Bir kere yani büyük bir ülkenin istikrarsızlığa sürüklenmesi, rejimin yıkılması riski, ayaklanmalar, bunlar istikrarsızlığın büyümesi açısından Türkiye'nin risk altında olacağını gösterir. Ve tabii bir göç riski de var ya. Hatta ufak tefek bazı hareketlerin, yani Türkiye sınırına doğru hareketlenmelerin olduğunu biliyoruz. Bu olay büyümeye devam ederse çok sayıda İranlı Türkiye'ye kaçmak, göç etmek isteyebilir. O bakımdan Türkiye'nin karşı karşıya kalacağı bir dalga söz konusu olabilir İran'dan Türkiye'ye. Zaten daha önce Irak'tan Türkiye'ye olmuştu, Suriye'den Türkiye'ye milyonlarca insan gelmişti. Şimdi bir de İran'dan böyle bir şey olursa bu tabii Türkiye'nin yani karşılayamayacağı bir yük demektir. Böyle bir sorun var. Bir taraftan da dünyadaki petrol fiyatları, altın fiyatları, dünya ekonomisi, zaten dünyanın önemli bir bölümü enflasyonla mücadele ederken bu tip belirsizlikler, riskler ve krizlerin, savaşların devam etmesi demek ki zaten Ukrayna'da, Rusya'da sürecin beklenmedik şekilde uzamış olması dünyayı çok zor durumda bıraktı birkaç ülke dışında. O bakımdan, çünkü İran önemli bir petrol üreticisi, önemli bir petrol ihracatçısı. Bununla da sınırlı kalmayalım, başka bir noktaya bakalım. Çok kritik bir başlıktır. Hürmüz Boğazı, Hürmüz Körfezi. Eğer İran bu savaş böyle devam eder de e, Batı'ya bir ders vermek veya elindeki bir kartı masaya koymak anlamında Hürmüz Boğazı'nı kapatmaya kalkarsa, e, dünya petrol ticaretinin yaklaşık yüzde yirmi beşi kadar bir orandan bahsedebilirim diye düşünüyorum. Buradan hareket ediyor, buradan transfer oluyor dünyaya. Bu bir kere dünya ticaretinde, petrol ticaretinde, enerji fiyatlarında ciddi bir hareketliliğe ve dalgalanmaya yol açacaktır. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Kuveyt gibi ülkeler de bundan olumsuz etkilenirler ve bu körfezin, boğazın kapanmasını hiç istemezler. Tabii aslında Çin de istemez diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Çünkü Çin de önemli bir ithalatçı İran bakımından. Bir miktar tabii Çin direnebilir, ayakta kalabilir, başka kaynakları da kullanabilir ve bu bir taktik ve bir stratejik hamle olarak eğer İran tarafından kullanılacaksa buna bir takım ülkeler destek olabilirler. Ama bu belki de son çare olarak başvurulacak yöntemlerden biri. Ee, İran bir takım e, örgütleri kullanarak e, İsrail içinde eylem yapabilir mi? Yapabilir. Bir takım bombalı saldırılar, bir takım suikast girişimlerinde bulunabilir. Çok yüksek bir ihtimal değil bu. Çünkü İsrail istihbaratı yedi Ekim olayından sonra yeniden yapılandı ve çok ciddi tedbirler alındı. Bunu ben şimdi değil ama belki daha sonraki dönemlerde, yani bu olayların intikamını almak, bir karşı hamlede bulunmak için zamana yayılacak şekilde bir takım hamleler yapabilir. Bu Hizbullah üzerinden olabilir, Yemen üzerinden olabilir ve veya Avrupa'da ve Amerika'da yine uyuyan bir takım hücreler üzerinden İran kendisiyle bağlantılı grupları harekete geçirerek bir takım batılı ülkelerde veya İsrail'de bazı hareketler yapabilir. Ama İran kendi meşruiyetini, yani kendi savunma sisteminin meşruiyetini ortadan kaldıracak, kendisini de zor durumda bırakacak. İşte bakın İran terör ülkesi, teröre destek olan, himaye eden bir ülkedir tezini, argümanını güçlendirecek şeylerden de mantık olarak kaçınır diye düşünüyorum. Ama bu her zaman düz bir mantıkla açıklanabilecek bir konu değil. Bir nükleer mesele var tabii ki. Yani İran nükleer bir kapasiteye sahip oldu mu olmadı mı? Şu anda bunu çok bilmiyoruz ama bu saldırıların, yani İran'ın kapasitesini belli oranda sınırladığını, zorlaştırdığını ve bir miktar erteleme, bir gecikme yapabileceğini söyleyebilirim. Ama batılı kaynakların ortaya koydukları verilere baktığımızda İran bunu böyle bir şey hiçbir zaman söylemiyor, doğrulamıyordu ama batılı kaynaklara göre İran bu kapasiteye ve bu imkanlara çok yaklaştı. Çok sayıda da bilim adamı, bilim insanı var ve İran, İsrail bu saldırılarda İran'ın çok önemli bazı isimlerini öldürdü, etkisiz hale getirdi. Bunlar arasında nükleer fizikçiler, nükleer bilimciler, akademisyenler var çok sayıda. Bununla birlikte iki genelkurmay başkanını öldürdü. Devrim Muhafızları Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı, yani en kritik isimleri İsrail etkisiz hale getirdi. Bunlar arasında gerçekten çok önemli bazı isimler var. Şimdi bundan sonra neler olabileceğini tekrar değerlendirirken bir taraftan da diplomatik gelişmeler sürmekte. Yani Trump'ın, Trump tabii yani dünyada bütün büyük olaylara ben müdahale ederim. Her şeyi ben şey yapıyorum, son sözü ben söylüyorum gibi bir hava içinde olduğu için burada da öyle bir rol üstlenmeye çalışıyor. Nitekim G yedi zirvesi için Kanada'da bulunuyordu. Kanada'daki zirveden böyle erken ayrıldı. Ben bir dakika bir şeyler yapacağım gibi bir durum ortaya koydu. Ee, yani pek de bir şey yapamıyor aslında gördüğüm kadarıyla. Çünkü aslında İsrail'i destekliyor tam olarak. Ve de İsrail Trump'ı ve Amerika'yı da bu savaşın içine daha aktif bir şekilde çekmeye çalıştığı için böyle bir durum da söz konusu olabilir. Yani Amerika şu an verdiği desteğin ötesinde kendi mühimmatlarını kullandırmanın bu ötesinde kendi uçaklarıyla, kendi gemileriyle de böyle yani her an bu sürece müdahale olacakmış gibi görünüyor. Zaten yani Tahran'ı boşaltın dedi mesela Trump.